Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Antiyoy'da mücadelede ikinci bölümdeyiz. Hadi başlayalım. Bekleyin. Neyse devam edelim. Arkadaşlar FPS çok olduğu için oyun hızlı geçiyor. Onu diyeyim. Normalde böyle değil. Devam et. Sonuçta oyun bitti gitti. <laughs> Tamamlandı. Kayıtı da izleyelim. Ama hızlıca bitmiş. Arkadaşlar bir bekleyin. Ben ayarlayacağım FPS'i. Sonra videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar ayarladım, geldim. Mücadele ikinci bölümü. Üçüncü bölümü oynayıp bitireceğim. Nedense bu aralar çok kısa videolar çok hızlı beğeniyor. Mesela 4 saniyelik bir video atmıştım başka bir kanala. 7000 izlendi. 7751. Şu an 8000 olabilir mi? Bilmiyorum. Hayır. Yanlış yaptım. Kale, kale, kale. <laughs> Bu oyuna odaklanırken anca iyi oynayabiliyorum. O yüzden konuşamıyorum sizlerle.
Hayır, hayır. Kazan. Çünkü yapmak istemedim. Uğraşmak istemedim. Ben bu kadar. Oğlum. Neyse. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.